Seni sabırsızlandıran düşünceleri ve fiziksel duyguları yakala. Stresli bir durumdaysan, bitmedi gitti veya bu adam çok canımı sıkıyor gibi sabırsızlanabileceğini hissettiren düşünceler konusunda dikkatli ol. Bu sabırsız düşünceleri yakaladığında, fiziksel olarak ne hissettiğini görmek için dur ve vücudunu kontrol et. Muhtemelen sabırsızlık belirtilerini hemen tanıyabileceksin ve bunları tanımlamak yılgınlığa karşı koymaya başlamana yardımcı olabilir. Bazı fiziksel belirtiler şunlar olabilir: kaslarda gerilme, huzursuz, sallanan ayak ya da bacaklar, ellerini sıkma, kısa nefesler, yüksek nabız, asabiyet ya da öfke. Seni sabırsızlandıran şeyin ne olduğunu bul. Sabırsız hissettiğini anladıktan sonra sebebini arama zamanı gelmiş demektir. Anlık gerginliğini anonim şirketi ve kendine, neden bu şekilde hissediyorum, diye sor. Sabırsızlığın bazı yaygın nedenleri şunlardır: bulunduğun ortam beklentilerine uygun değildir. Örneğin, hiç ummadığında trafikte kalabilirsin ya da bir restoran, düşündüğünden daha kalabalık olabilir ve bu da seni rahatsız ve hüsrana uğramış hissetmene neden olabilir. İnsanlar senin istediğin şekilde davranmıyordur. Örneğin, bakkalda önünde duran birinin tüm koridoru kapatıyor veya tezgahtarla çok uzun süre sohbet ediyor olması senin sabrını zorlayabilir. Bir şeyleri yeterince hızlı öğrenemediğinde. Örneğin, yeni bir matematik veya bilgisayar kavramını anlayamadığında sabırsızlanabilirsin. Yeni bilgileri hızlıca kavrayacağını düşünmek gibi gerçekçi olmayan bir beklentin olabilir. Düşüncelerini kontrol edemediğinde. Aklında hangi duygu ve düşüncelerin belireceğini kontrol edemediğinde, bunu durdurmak için yapabileceğin pek bir şey olmadığının farkında olsan bile kendine karşı sabırsız davranabilirsin. Ayaklarının yere basması için biraz bekle. Küçük ve kolay eylemler yapmak ilerlemesinden önce sabırsızlık döngüsünü kırarak sana kendini toparlama şansı verir. Seni sabırsızlığından uzaklaştıracak hareketlerine ve eylemlerinin fiziksel algılarına odaklan. Ortamına odaklanmak ayaklarının yere basması için iyi bir yoludur. Örneğin, zeminde dikilirken ayaklarının nasıl hissettiğini, bir sandalyede oturmanın nasıl hissettirdiğini ya da elindeki bir nesnenin hissini düşünmek için birkaç dakikanı ayırabilirsin. Ayrıca, etrafındaki mavi renkli olan 3 şeyi aramak gibi basit bir egzersiz de deneyebilirsin. Bu basit eylemler bulunduğun ana geri dönmene yardımcı olur.
Nabzını yavaşlatmak için 5 derin nefes al. Gözlerini kapat ve diyafram nefesi al. Nefesi bir saniye tut, yavaşça nefes ver. Vücudunun sakinleştiğini hisset ve bu fiziksel rahatlamanın zihnine akmasına izin vererek sabırsız düşüncelerini yatıştır. Birkaç derin nefes almak vücudunu sakinleştirmenin yanı sıra acele bir şeyler söylemeden ya da yapmadan önce seni yavaşlamaya zorlar. Mümkünse durumunla ilgili bakış açını değiştir. Sabırsız hissetmene sebep olan çoğu durum, kolayca değiştirilemeyen durumlardır. Eğer kolay bir çözüm olsaydı zaten bulabilirdin. Bu güçsüzlük hissine odaklanmak yerine neyi değiştirebileceğine odaklan, tutumun ve durum görünümü. Kendine, kendimi bu durumdan tamamen kurtaramazsam nasıl onu daha iyi hale getirebilirim, diye sor. Örneğin, yazdığın bir makaleden yıldıysan ortamını daha keyifli hale getirmeye odaklanabilirsin. Konsantre olmana yardımcı olan bir müzik aç, çay yap ya da bir şeyler atıştır. Ayrıca, yazıyı yazmanın uzun zaman alması gibi durum hakkında seni gerçekten rahatsız eden şeyin üzerine gidebilirsin. Örneğin, zamanın azaldığını görmemek için saati örtebilirsin. Yapabiliyorsan durumla ilgili iyi ya da ilginç bir şey bul. Durumunu değiştiremiyorsan yapabileceğin en iyi şey ona bakış açını değiştirmektir. Şu anda olduğun yerle ilgili olumlu bir şey bul ve sabırsızlığın yerine buna odaklan. Bu ilk başta zor olabilir, pek çok olumsuz duygu gibi sabırsızlık olay anında iyi ve güçlü hissetmeni sağlayabilir, fakat kendini olumluya odaklanmaya zorlamak uzun vadede kendini daha iyi hissetmeni sağlayacaktır. Örneğin, trafikte sıkışıp kalırsan araçtaki başka bir kişiyle sohbet et veya arabanın Bluetooth özelliği varsa bir arkadaşını veya yakınını ara. Radyo istasyonunu değiştir veya yeni bir CD yerleştir ve şarkıya eşlik et. Sıkıcı veya sinir bozucu bir durumda mahsur kalırsan zamanını verimli bir şekilde kullanmayı dene. Örneğin, araba kullanıyorsan ilginç bir sesli kitap dinle. Eğer uzun süre bir doktor muayenehanesinde oturmak zorunda kalırsan yanında üzerinde çalışabileceğin bir proje götürmeye çalış. Sabırsızlığındaki düşünce kalıplarını aramak için bir günlük tut. Yanında küçük bir not defteri taşı ve sabırsız olduğun her anı not et. Tarihi, saati, hakkında sabırsız hissettiğin şeyleri ve bu sabırsızlığın seni fiziksel ve duygusal olarak nasıl hissettirdiğini yaz. 2 hafta sonra günlüğünü tekrar oku ve ne tür durumların seni en sabırsız hissettirdiğine bak. Örneğin, sabırsızlığının diğer insanların seni hayal kırıklığına uğramaktan kaynaklandığını fark edebilirsin.
1 Haziran, 14.00, Matematik dersi. Sabırsız hissettim çünkü Can çok yavaş çalışıyordu. Kaslarımın gerilmeye başladığını hissettim. Hayal kırıklıklarını günlüğe kaydetmek duygularını dışa vurmanın yanında daha sakin ve daha az stresli hissetmeni sağlar. Durumlar, çevresel uyaranlar ve hatta fiziksel durumun sabırsızlığını tetikleyebilir. Örneğin, sosyal medyada çok fazla zaman harcadığında daha sabırsız olduğunu fark edebilirsin. Kahve ve diğer kafeinli içecekler bazı insanları daha sabırsız hissettirebilir. Tetikleyicilerine karşı koymak için kişisel bir strateji oluştur. Günlüğünün başına geç ve sabırsızlığını en sık tetikleyen şeylerin bir listesini yaz. Kendine bu durumlarda sabırsızlığını etkisiz hale getirmek için neler yapabileceğini sor ve ortaya çıktığında nerede ve ne zaman olursa olsun yapabileceğin şeylerin bir listesini çıkar. Örneğin, arkadaşlarına veya yakınlarına karşı sık sık sabırsız davranıyorsan stratejin şu şekilde olabilir: 3 derin nefes al. Neden hüsran dolu hissettiğini açıkla. Bir mola ver ve hala sabırsız hissediyorsan oradan uzaklaş. Eğer belirli yiyecek veya içeceklerin sabırsızlığını daha da kötüleştirdiğini fark edersen bunlardan uzak durmayı dene. Eğer sosyal medya seni yıldırıyor ve moralini bozuyorsa telefon bildirimlerini kapatmayı veya gün boyunca birkaç saat oturum açmanı engelleyen bir uygulama veya eklenti kullanmayı düşün. Çözümlerinde yaratıcı ol ve neyin en iyi sonuç verdiğini görmek için farklı şeyler dene. Değişmek için kendine zaman tanı, bu bir gecede olmayacak olsa da zamanla kendini geliştirebileceksin. Sabırsız hissettiğinde uygulamak üzere kısa meditasyonlar öğren. Sabırsız hissettiren her anını nefesine odaklanma ve kendini kontrol etme fırsatı olarak düşün. Ayaklarının üzerinde veya sandalyende konsantre ol ve nefes alıp verme biçimini fark ederek derin nefes al. Mümkünse gözlerini kapat veya odanın karşısındaki sabit bir noktaya odaklan. Sabırsız hissetmediğin zamanlarda bile bu hızlı meditasyonları günde birkaç kez yapmaya çalış. Sakin olduğunda meditasyon yapmaya alışırsan olayın sıcaklığında bunu yapmak daha kolay olacaktır. Beklentilerini düzenle. Dünya her zaman umduğun gibi olmaz ve insanlar, mekanlar veya bir şeyler imkansız standartlara uymadığında sürekli keyfinin kaçması seni çok sinirli yapabilir. Sabırsızlığının nedeni beklentilerini yeniden düşünmenin gerekliliği olabilir. Örneğin, zayıflama planına karşı sabırsız davranıyorsan fazla kilonun bir hafta içinde gitmeyeceğini ve bunun gerçekleşmesinin zaman alacağını kendine hatırlatman gerekebilir.
Trafik yoğun olduğunda sabırsızlanıyorsan işe gidip gelme süren genellikle ortalama 35 dakika sürmesine rağmen 20 dakika sürmesi gerektiğine dair inancını yeniden düşünmen gerekebilir. Sadece bir keresinde 20 dakika sürmesi, her işe gidişinin 20 dakika sürmesi gerektiği anlamına gelmez. Eşinin yıl dönümünüzü sürekli unutması seni hayal kırıklığına uğratıyorsa ve bu senin canını sıkıyorsa, bu tarihi hatırlamanın eşin için kolay olmadığını kabul et. O tarihi ortak kullandığınız bir takvimde işaretle ve bir hafta öncesinden ondan bazı eğlenceli etkinlikler planlamasını iste. Bastırılmış stresi azaltmak için düzenli olarak egzersiz yap. Sadece hızlı bir yürüyüş ya da merdivenlerden yukarı ve aşağı hafif bir koşu olsa bile her gün biraz egzersiz yapmaya çalış. Egzersiz yapmak sinirini bozan stres hormonlarını yakar ve yoğun durumlarda sakinliğini korumanı kolaylaştırır. Eğer zamanın varsa hafif koşu, yüzme, bisiklet ya da hafif ağırlıklar kaldırmak gibi daha yoğun fiziksel etkinlikler de yap. Bazen olay anındaki sabırsızlığına karşı koymak için egzersizi kullanabilirsin. Örneğin, bir proje üzerinde çalışırken sabırsız davranıyorsan masandan kalk ve 5 dakikalık bir yürüyüşe çık. Eğer trafikte kaldıysan kollarını ve başını müziğin ritmi ile birlikte hareket ettir. Uzun bekleyişlerin neden olduğu sabırsızlığı uzaklaştırmaya hazır ol. Birçok insan, yavaş işleyen bir restoranda veya doktor ofisinde olduğu gibi uzun süre beklemek zorunda kaldığında sabırsızlanır. Beklerken dikkatini başka şeylerle dağıtabilirsen sabırlı kalmak çok daha kolay olacaktır. Örneğin, doktor ofisinde veya kalabalık bir market gibi bir yerde bir süre beklemen gerekecekse yanında bir kitap, bulmaca veya küçük bir oyun taşıyabilirsin. Ayrıca elinin altındaki şeylerle de dikkatini dağıtabilirsin. Diğer insanların konuşmalarını dinle, seninle birlikte trafikte kalan diğer sürücülere bak veya sırada beklerken dergi veya gazetelerin başlıklarını oku. Zorlandığını hissettiğinde yardım iste. Sabırsızlık tükenmişliğin bir işareti olabilir. Çoğu zaman stresli, sinirli veya sabırsız hissediyorsan bunlar çok fazla baskı altında olduğunu gösteren işaretlerdir. Havale edebileceğin görevleri bul ve arkadaşına, yakınlarına veya iş arkadaşına sana yardım edip edemeyeceklerini sor. Üzerindeki baskıyı azaltmak stres seviyeni düşürecek ve daha en başta sabırsız olma olasılığını azaltacaktır. Örneğin, bir projeden yıldığını hissediyorsan patronunla veya öğretmeninle, bir iş veya okul arkadaşından yardım alma konusunu konuş. Bu konuda gerçekten çok çalışıyorum fakat tek başıma yetişemiyorum. Çalışmayı bir arkadaşımla birlikte yapabilir miyim, diye sor. Özellikle zihinsel sağlığınla ilgili olduğunda yardım istemek asla seni kötü hissettirmesin.
İnsanlar genellikle yardımcı olmaktan mutluluk duyar ve yükü paylaşabildiğinde kendini çok daha rahat hissedersin. Sabırsızlığını değerlendirmeye al. Olayın heyecanına kapılarak istemeden bir işe dahil olduğunda, o anda bir şeylerin hemen yapılması gerektiğini hissedebilirsin ve eğer yapılmazsa neler olabileceğini düşünmek sabırsızlığını körükler. Bunun yerine kendine, neden bu kadar acele ediyorum, diye sor. İş biraz geç bitse bile, yine de iş halledilmiş olacak ve her şey yoluna girecek. Gerçek ölüm kalım durumlarında bakış açını genişletmek yardımcı olmayabilir. Örneğin, bir yaralıya yardım etmesi için bir ambulansı bekliyorsan ambulansın geç gelmesi çok önemli olabilir. Bu durumda, sabırsızlığını kişiyi rahatlatmak ya da acil durum hattı operatörüne daha fazla bilgi vermek gibi şeyleri yapmaya yönlendir. Kendi eksikliklerin konusunda kendine karşı nazik ol. Eğer sürekli kendine sinirlenerek sabırsızlanıyorsan geri adım at ve kendinden bekleyebileceklerinin de bir sınırı olduğunun farkına var. Kendini geliştirmek ve yeni beceriler öğrenmek istemek çok iyi bir şeydir fakat kendini hırpalamak sadece kendine olan güvenini kaybetmene sebep olacaktır. Bunun yerine, eksikliklerinle yüzleş ve bunlara nasıl anlık çözümler bulabileceğini veya hatta onları nasıl olumlu hale getirebileceğini düşün. Kendine karşı tahammülsüz hissetmek genellikle daha hızlı gitmenin her zaman daha iyi olduğu fikrinden kaynaklanır ki bu mutlak doğru değildir. Yavaş ve sabırlı bir şekilde ilerlemek, kavramı daha derinden anlamanı ve hatta yol boyunca daha fazla eğlenmeni sağlayacaktır. Birçok şeyde ustalaşmak için zaman ve emek harcaman gerektiğini unutma. Kendine karşı sabırlı olmak kendine verebileceğin en iyi hediyedir. Beklentilerinin her zaman gerçekleşmeyeceğini kabul et. Sabırsızlık çoğu zaman insanların veya durumların beklentinle uyuşmamasından kaynaklı hayal kırıklığından kaynaklanır. Bir şeylerin belirli bir şekilde olması gerektiğini düşünmek yerine, beklentilerini azalt ve yoluna çıkacak sürprizleri dört gözle bekle. İnsanların ve durumların asla mükemmel olmayacağını kabul et ve hayatın cilvelerine erdem ve neşe ile bak. Örneğin, bir arkadaşın bir içecek döktüğünde sabrını kaybetmek yerine, bunun bir kaza olduğunu ve kimsenin mükemmel olmadığını hatırla. Derin bir nefes al ve ona bunun önemli olmadığını söyle ve devam et. Her gün minnettar hissettiğin şeyleri yaz. Yapılan araştırmalar, günlük yaşamlarında minnet duyan insanların daha sabırlı ve öz denetimli olduğunu göstermiştir. Her gün için minnettar olduğun 3-4 şey bularak bunu uygula. Minnettarlığın tadını çıkarmak için biraz zaman ayır ve kendini buna odakla. Örneğin, başını sokacak bir evin, gelecek için hayal ve hedeflerin ve seni seven arkadaşların olduğu için minnettar olduğunu söyleyebilirsin.
Özgüvenini geliştir. Herkes hayatında üstesinden gelinmesi imkansız görünen engellerle karşılaşır. Özgüvenini geliştirmek, ne kadar sabırsız veya üzgün hissedersen hisset, bu engelleri aşmanın yollarını bulabilecek kadar akıllı ve güçlü olduğunu anlamana yardımcı olacaktır. Örneğin, yaptığın iş başvurularından bir sonuç elde edemediğin için hayal kırıklığına uğramış hissedebilirsin. Kendine güvenmek iyimser kalmanı ve işler iyiye gidene kadar sıkı çalışmaya devam etmeni sağlayacaktır.